Haydi gelin, güneş enerjisi santralinizdeki panellerin derinliklerine inelim ve verimliliği sessizce kemiren, güvenliğe tehdit eden o gizli düşmanı, yani hotspotları mercek altına alalım. Şöyle bir santralinize baktığınızda ne görüyorsunuz? Pırıl pırıl, sapasağlam duran paneller, değil mi? Peki bu dış görünüş panellerinizin elektriksel olarak da tamamen sağlıklı olduğu anlamına geliyor mu? İşte bu sorunun cevabı sandığınızdan çok daha kritik olabilir. Evet, yanlış duymadınız. Şu an sizin panellerinizin içinde bile bazı hücreler aşırı ısınıyor ve adeta görünmez yangınlar çıkarıyor olabilir. Bu durum hem ciddi bir üretim kaybı demek, hem de çok daha önemlisi büyük bir güvenlik riski demek. Peki nedir bu hotspot? Gelin şimdi teknik mekanizmasına, yani işin mutfağına birlikte bakalım ve bu olayın nasıl gerçekleştiğini anlayalım. Her şey aslında o kadar basit bir şeyle başlıyor ki. Düşünün, panelin üzerine küçücük bir yaprak düştü ya da bir kuş pisliği bulaştı. O gölgelenen hücre anında elektrik üretimini keser. Ama kritik nokta şu, serideki diğer yüzlerce sağlıklı hücre akım üretip göndermeye devam ediyor. İşte bu akım çalışmayan o hücrenin üzerinden zorla geçmeye çalışınca ne oluyor? O hücre artık bir üretici değil, elektriğe karşı koyan bir dirence dönüşüyor. Fizik kuralı basittir. Akım bir dirençle karşılaşırsa ortaya ısı çıkar. Ve burada ortaya çıkan ısı öyle basit bir ısınma değil, yoğun, lokal ve tehlikeli bir sıcaklık noktasıdır. Yani özetle olay şu. Hotspot, bir hücrenin kendi kendine bozulup ısınması değil. Tam tersine, sağlıklı hücrelerin ürettiği akımın o tek bir sorunlu hücreyi adeta pişirmesi, yakması olayıdır. Bir domino etkisi gibi sistem kendi kendine zarar veriyor. Sakın bunu ya sadece biraz ısınmış diye küçümsemeyin. Bu durumun sonuçları çok ağır olabilir. Doğrudan üretim kaybı yaşarsınız. Panelinizin koruyucu arka tabakası yani backsheet'i yanar, panelin camında kalıcı çatlaklar oluşur ve en kötü senaryoda, ki bu hiç de uzak bir ihtimal değil, santralinizde ciddi bir yangın riskine yol açar. Eminim aklınıza şu soru geliyordur. İyi de mühendisler bunu düşünmemiş mi? Panellerde buna karşı bir önlem yok mu? Elbette var. Adı bypass diyotu. Ama gelin görün ki bu savunma hattı her zaman o kadar da güvenilir değil. Normal şartlarda bir hücre grubu sıkıntıya girdiğinde bu bypass diyotları bir nevi sigorta gibi, bir acil çıkış kapısı gibi devreye girer ve akımı o sorunlu bölgenin etrafından dolaştırıp sistemi korur. Kağıt üzerinde harika, değil mi? Peki ya o acil çıkış kapısı kilitliyse, yani diyotun kendisi daha en başından arızalıysa veya gölgelenme o kadar uzun sürüyor ki diyotun kendisi aşırı yüklenmeden yanıyorsa, işte o zaman hiçbir korumanız kalmıyor. Kaldı ki sahadaki tecrübemiz de bize tam olarak bunu söylüyor. Düzenli olarak denetlenmeyen santrallerde bu arızalı diyotlara o kadar sık rastlıyoruz ki bu da aslında geçici olması gereken bir hotspot sorununu panelinizin kalıcı ve tehlikeli bir parçası haline getiriyor. Sorunu anladık, yetersiz kalan savunma mekanizmasını da gördük.
Peki çözüm ne? Bu görünmez düşmanı nasıl yakalayacağız? İşte burada devreye tek bir kesin yöntem giriyor. Termal denetim.
Çünkü sorun tam da bu. Isıyı göremezsiniz. Elektriksel direnci göremezsiniz. Bir panele çıplak gözle baktığınızda her şey mükemmel görünebilir. O yüzden bir turlayıp panellere bakalım demek hotspot tespiti için kesinlikle ama kesinlikle hiçbir işe yaramaz.
Tabii ki elinizde bir termal kamerayla tek tek panelleri gezebilirsiniz. Ama binlerce panelden oluşan bir santralde bunu yapmaya kalktığınızı bir düşünün, haftalar sürer. Oysa termal kameralı bir drone yapılan denetimde bütün saha sadece birkaç saat içinde taranır ve santralinizin adeta bir röntgeni, bir ısı haritası önünüze serilir. Hız ve verimlilik farkı inanılmaz. Peki bu ısı haritalarını nasıl okuyoruz? Hangi değer bizim için önemli? İşte burada profesyonellerin kullandığı çok kritik bir metrik var. Delta T. Bu en basit anlatımıyla sorunlu, aşırı ısınan bir hücre ile hemen yanındaki sağlıklı hücre arasındaki sıcaklık farkıdır. Bu fark bize sorunun ne kadar ciddi olduğunu rakamlarla anlatır.
Peki, ne zaman endişelenmeliyiz? Alarm zilleri ne zaman çalıyor? Uluslararası standartlar, yani IEC, bu konuda rakamı net bir şekilde koymuş ortaya. Eğer delta T, yani sıcaklık farkı, 10 santigrat dereceyi aşıyorsa, bu durum acil müdahale gerektiren bir kırmızı alarmdır. İşte bu, harekete geçmeniz gereken net bir sinyaldir. Bakın, panel temizliği tabii ki önemli, kimse önemsiz demiyor ama bu bir hastaya sadece dışından bakıp iyi görünüyorsun demek gibi bir şey. Asıl yapmanız gereken o hastanın ateşini ölçmektir. İşte termal denetim tam olarak budur. Bir lüks değil, santralinizin sağlığı için mutlaka bir zorunluluk.
Unutmayın, santralinizin asıl verimliliği ve daha da önemlisi güvenliği o çıplak gözle göremediğiniz termal detaylarda gizli. Şimdi kendinize dürüstçe sormanız gerekiyor, sizin santraliniz gerçekten ne kadar güvende?